Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi G T A serimizin birinci bölümüyle karşınızdayız. Şimdi ee, sizle G T A'da takılacağız. Görev yapamayacağız çünkü ee, ben görevleri bitirdim. O yüzden boş boş takılıyorum. otuz milyon dolar geldi bana. Onunla takılıyorum. Onu yemeye çalışıyorum. Şimdi sizle takılacağız. Bayağı bir bölüm yapmaya çalışacağım. Fortnite'ın serisi de gelecek bu arada. Bu arada e, görev yapmak istiyorsanız size bir haberim var. E, bin like gelirse bu videoya, bin like bana göre yüksek bir like. Normalde az bir rakam ama e, bu videoya yüz bin like gelirse pardon, e, bir sonraki bölümde G T A'yı sıfırlıyorum. Direkt görevlere de tekrardan sıfırdan başlayacağız. Direkt G T A'ya sıfırdan başlayacağız. Şimdi sizle bir takılıyoruz. Trevor'layız şu an. İlk bir üstümüzü giyinelim. Anneannemin evindeyiz bu arada. Şöyle gelelim. G T A altı çıkarsa inşallah G T A altı alacağım. on sekiz yaş sınırlaması var ama yapacak bir şey yok. Babamın yüzünü tanıtırım ben de. Şimdi şöyle bir takılıyoruz. Ben iyi araba sürüyorum, haberiniz olsun. Böyle böyle tıraş tıraş ne alaka? Kötü kullanmam yani. Şimdi ilk bir üstümüzü değiştirelim. Baksana şunu. Ben hiç sevmedim üstündekini. Niye giydirmişlerse. Merhaba, selam abla. Sana da welcome. Şey, burada bir suitlere gelelim. Üst mağazanın şuraya bak. Bu adama ne yakışıyor? Bak ben bu adama şunu yakıştırmıyorum mesela. Nerede o? Bu ne abi ya? Bu adama yakışmaz bence ya. En pahalısını alacağım. Yok, bu da kötüymüş. Bu güzel bence. Ben beğendim. Bir saç sakal falan. Aynen, bir saç sakal alalım. Sağ ol abla, beş bin beş yüz dolara bana şey al verdin. Ama yapacak bir şey, güzel. Tıraş olalım bir. Ay, modifiye şey. Tıraş. Nerede tıraş? Şurada var ama. Ay bak şurada varmış. Ben niye görmedim onu? Şimdi gitme zamanımız. İnşallah gitgide büyüyeceğiz. Ben de çok bilmiyorum böyle video çekmeyi. Hı, şimdi şu kuaföre gelelim.
Oh, please.
Aa, burası niye açık değil ya? Niye giremiyoruz ya? Burası değil mi abicim işte? Yanlış yerde değil, evet.
Süleyman abi bugün kapalı. Başka yere gidelim. Nerede olacağız? Şurada olalım. Süleyman abi burayı açmamış. Orada i sekiz gördüm. Hoppa. Hatırlıyorsanız biraz önce çok güzel araba kullanıyorum demiştim. Anne sen orayı kes istiyorsan. Sen burayı kes yani. Arabayı zaman. Öyle kesin. O kadar da olacak arkadaşlar. Siz yedi yirmi dört araba mı kullanıyorsunuz ya? Lan berberi kaçırdım sizin yüzünüzden. Allah! Atladım vallahi. Bir saç sakal olalım. Burası da kapalı değildir inşallah. Oo, kolay gelsin Allah.
You looking to get a haircut?
Bu nasılmış? Şimdi burada çok saçım yok benim. Biraz saç ekletelim.
Ooh, ooh. <laughs> Oh yeah.
Adam abla makasla saç ekliyor, haberiniz olsun.
Yeah.
Abla makasla saç çıkardı bana. Yok ya da yok yok ben bunu geri yaptırmak istiyorum. O türlü daha ya da kel mi yapsam ya? Böyle bir dursun ilk. Öyle bir dursun. Bir sakala gelelim. Bu biraz fazla büyük oldu sanki. Böyle yapsam mı? altmış beş dolara sa- siz sakal mı çıkartıyorsunuz abla? Tamam hadi böyle yapalım. Bir de kel yapalım. Sonra da imam olurum artık. Kel olacağım, kel. Kel olamıyoruz mu ya? Bir de böyle yapayım. Uzun sakal, uzun saç. Evsiz sanacaklar beni ama olsun. Çok tipsiz oldum ama olsun. Ben böyle sevmiyorum aslında da. Bu adamı çirkin yapmak istiyorum biraz. Abla hakkını helal et, biraz şeker. Şeker. Şekeri buradan böyle alamıyoruz. Ben de ablayı vururum abla.
Oh. Oha, yeni bir şey fark ettim. Şe- renkli şekerler fırlıyor. Kaç kaç, boş ver sen renkli şekeri. Polis gelecek şimdi ya, kaç. Bas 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 bas. Polis abi sen beni görmedin, tamam mı? Benim Franklin'de ve Michael abimizde o motor var. Franklin ve Michael abimizde helikopter pistim var. Uçak uçak şeyim var. Ne deniyor bilmiyorum da. O bak şu şey de güzel motor. Her şeyim var gemi koymak için. Ne deniyor hatırlamıyorum ama. Çok ses çıkıyor ya. Taksici abi nasıl motor? Hoppa. Öbür motora bir selam çaktım. <gasps> Polis abiye yardım edelim. Polis abi beni kovalayamıyor çünkü. Sen kimi kovalıyorsun abi? Abi beni peşine taktı. Ben bunu sıkacağım tekerine. Çok. Oh, arkamdan nasıl geliyor bak. Bim arabası ha değilmiş. A yüz bir arabası sandım. Şey, Bim diyorum, A yüz bir arabası sandım. Ay güvenlik bana sıktı biraz önce. Allah! Del Piero mu yazıyordu girişte, ben mi öyle gördüm? Abla bak bikiniyle geliyorsunuz buraya. Neye geziyorsunuz bikiniyle siz ya? Oh, oh, lan görmedim. Çok ses çıkıyor, dur. Heh, aferin şöyle giyin. Kadınlar çok kötü giyiniyor ya bazıları. Bazıları çok kötü giyiniyor. Bak bak bak. Ne diyorsun abla ya? Abla özür dilerim, bilerek olmadı ya. Bilerek olmadı gerçekten. Ay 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 bilerek olmadı ya. Özür dilerim ya. Bunların bazıları bikiniyle geziniyordu. Bikiniyle gezenler yok mu abla? Bisiklet. Ya ben bir market soyayım da. Bugünlük bu kadar yetsin ya. Bir market soysam yeter. Bir market bulalım ilk olarak.
Aa özür dilerim. Aa özür dilerim. Deli ya. Deli Trevor. Gözü de görmüyor kimseyi. Şöyle gireceksin işte ya. Fuck off mu dedi? Polis beni yakalayamaz. Aa polis abi ne yapıyor? Şöyle bir çalım. Hoppa vurduk arabayı. Üf. Polis abiler arkamda. Polis abi özür dilerim. Polis abi hakkını helal et. Çoluğun çocuğun var biliyoruz ama ne yapalım abi, biz de şeyimizdeyiz yani. Biz de günlük mesaideyiz. Şşş, ne yapıyorsun dayı ya? Bu Amerika'dakilerin hepsi araba kullanmasını bilmiyor. Zenginler ama araba kullanmasını bilmiyorlar. Bak helikopterle gelmişler. Michael bana evini aç. Michael'ın evini Michael'ın evini üç yıldız yaptık oğlum. Michael hakkını helal et oğlum, sen benim dostumsun. Hii. Buradan çıkamam. Şöyle yapayım. Hop. Şunu şöyle kırayım. Kırılmadı mı? Ya sen de bir vurma artık. Neredesin? Bak vuramadım. Hah vurdum sonunda ya. Ya en sevdiğim motorumu kaybedeceğim ölüp şimdi. Benim o kadar otuz milyon dolarım var. Bunlara para rüşvet versem olmuyor mu? Evet bu, bunlar öyle çalışıyor. Abi. Öldük abi. Siz hepiniz Eşref Tek. Siz hepiniz Eşref Tek abi. Benim de küçük kardeşim biraz ağlaktır. Oha beş bin dolar kazandım. Sonra kaybettim. Yes, what it, what it. Ya bir tane A yüz bir arabası var. Ben onu istiyorum böyle küçücük. Niye göremedik biz o A yüz bir arabasını bugün ya?
Küçük ve hızlı var yani. A yüz bir arabası. Ah ayak. Ayak parmağımı vurdum. Ezdim diyeyim. Ne yapıyorsun ya? A yüz bir arabası arıyorum ben.
You are looking totes delicious.
Bugün hiç göremedik A yüz bir arabası. Meryemciğim bir sus ya. Aa, A yüz bir arabası gördüm. Bak bu A yüz bir arabası. Aa şurada da gördüm ama ben bunu istiyorum. A yüz bir arabası dur bakayım. A yüz birde verilen araba değil mi işte abi bu ya? Veriyorlar ya, yat verdiler bir zamanlar. Al işte bunlar da araba. Arabaya bak be. Cillop cillop. Baksana. Oo, çok güzel araba bak bak. Hiç hasar bile almadı maşallah. Bak şurada da beyazı var. Ben bunun en çok kırmızısını beğeniyorum. Siyahını da. Ay lan yanlışlıkla ablaya vurdum. Ablayı duracaktım. Ablanın önünde duracaktım. Korna çalacaktım. Selam verecektim ama olmadı. Siz çekelim bakayım şuradaki abla. Çok çirkinsin abla. Arabama geliyor sandım ama almazdım ben onu. Tipsiz bir şey. Şimdi abla burada öyle giyinilir mi? Sokakta sen böyle mi geziyorsun? Abla öyle giyinmeyecekti vallahi, yapacak bir şey yok. Ben karşıyım sokakta böyle gezmelerine. Nasıl giyiniyorsunuz beni alakadar etmez ama millet sokakta da bikiniyle gezmeyin be abicim. Ne giyiyorsanız giyin, umurumda değil ama bikiniyle gezmeyin bak. Denizde giyersen giy, beni alakadar etmez ama sokakta giyinme. Var ya yemin ederim cillop ya. Arabama bakın ha. Ne bakıyorsun abla ne? Ne oldu, kıskandın mı?
Watch it!
Ederim cillop ya. Oo. A yüz bir arabamı bırakamam ben.
Ve hemen şey soyalım. Sonra da videomuz bugünlük sona ersin. Çünkü ben Fortnite videosu da çekeceğim bugün bir yandan. Oo, A yüz bir arabama ne oldu? A yüz bir arabam. Arabam A yüz bir araba. Enes Batur kaza anı. Ne var lan? Ne var? He? Lan sen ne demek? Bak biz de deriniz yani. Ha? Parasını alayım. O kadar bir tomar para gözüküyor. on bir dolar çıkıyor. Bu ne? Let's go habibi. Arabaya öncelik ver bak. Oha, o nasıl arabaydı? Sen benim A yüz bir arabamla mı yarışacaksın oğlum? Böyle bir çalımı yersiniz işte. Amerika'nın polisleri böyle salak oluyor. Hiç kimse kusura bakmasın. Salak polisiniz var Amerika devleti. Hayırdır siz? Siz Türkiye'den güçlü olduğunuzu mu sandınız? Baksana. Bak şöyle şimdi bak benim A yüz bir bakamadınız değil mi? Uuu, önüme ne atlıyorsun abla ya? Kusura bakma bilerek onu. <gasps> Aa bak şurada bir yerde bir tane ba- banka vardı. Orayı bir soyacağım ya. Şu polislerden de bir yandan kurtulmak istiyorum artık. Çünkü o bankayı soyacağım. Polis peşime takılırken banka mı soyulur abi? Heh, polisten gitti. Şimdi orada bir yerde, burada bir yerde bir banka olacak olmalı. Ben biliyorum abi, haritayı ezberledim artık. Solda mıydı, sağda mıydı işte onu hatırlamıyorum. Ama o banka soyulmuyor diye biliyorum. Oha! Market mi bura? Yok değilmiş. Marketlere şey ye- yeşil oluyor değil mi böyle? Bir şeyleri bir şeyleri. Yeah. Bak bura işte. Burası da banka. Ben hep burayı soymaya çalışıyorum ama soyulmuyor burası. Selamun aleyküm. Ben banka soymaya geldim de. Müsait misiniz?
Hiç kimse de yok vallahi. Bombayla patlatsam olmuyor mu şunu? <gasps> Öldüm. Öldüm. Bence e, bugünlük bu kadar yeter. Vallahi ilk günden eğlenceli olmadı. Siz ne yapın biliyor musunuz? Ne yapın? Bir, de, bir bakın bana. Bin beğeniyi atın bu videoya. Bin beğeni atın. Ya arkadaşlar ışık vuruyordu da televizyona. O yüzden kapatmıştım. Ben bir ışığı açacağım. Videoyu hemen durdurur musun? Evet şimdi siz ne yapın tekrar söylüyorum. Bin beğeniyi bu videoya atın. Biraz benim için zor. Bu bin beğeniyi atın abicim. Ben sıfırlayayım sonraki bölüm bu G T A'yı. Biz görev yapalım çok güzel. Daha eğlenceli olur hem. Böyle sıkılıyoruz. O, param olunca mutluluk olmuyor diyorlar. Yalan. Para olunca çok mutlu oluyorsun ama niyeyse ben oyunda olamıyorum. Yapacak bir şey yok. Kendinize bakın. Allah Allah'a emanet olun beyler, hanımlar. Görüşürüz. Sağ olun.